Zikrullah kaledir. O kaleye giren düşmanlardan korunur. Her gün zikir vazifelerinizi yapın. Bak bu sefer Ankara'ya gittiğim zaman orada bana bir kadını anlattılar. Evine bir aksakallı, beyaz cübbeli adam gelmiş. Bir zat-ı muhterem gelmiş. Geçmiş karşısına, bunun sırf kendisinin bildiği birçok şeyi söylemiş ona. Bak sen demiş, geçen gün şöyle yaptım, falanca gün böyle yaptım. Başka kimsenin bilmesi mümkün değil. Şu kadar tesbih çekiyorsun, iyi bunları çek, şöyle yapıyorsun, tamam filan demiş. Şimdi sen beni merak ediyorsun demiş, kim olduğumu demiş. Her şey tabii karşındaki adam söyleyi söyleyi verince ne yapar insan? Afallar, şaşırır. Sen beni merak ediyorsun. 2 gün sonra rüyada beni göreceksin, o zaman söylerim demiş. 2 gün sonra sen beni rüyada göreceksin, o zaman söylerim demiş. 2 gün sonra rüyada görünmüş gözüne, demiş ki ben Ebu Bekir Sıddık'ım demiş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Neden oluyor? Neden oluyor böyle güzel şeyler? Kul temiz kalpli olunca oluyor muhterem kardeşlerim. Kul Allah'ı zikredince oluyor. Allah sevince oluyor. Allah kimi seviyor? İlle sırmalı elbise mi istiyor Allah? Hayır. Zengin insan mı istiyor? Hayır. Tahsilli insan mı istiyor? Hayır. Hayır. Allah-u Teala Hazretleri temiz gönüllü insan istiyor. Safi insan istiyor. İyi niyetli insan istiyor. Günahkar bile olsa hatasını bilip boynunu büküp gözyaşı döken kulu daha çok seviyor. İbadet edip de ibadetine mağrur olup burnu havada olan kulundan boynu bükük gözyaşlı kulunu daha çok seviyor. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın sevgisine bakın siz. Allah'ın sevmesi mühim.